Abi iyi ki doğdun, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın.
İyi ki doğdunuz ve iyi ki varsınız sevgili Afili Prensimiz Emre Aydın. Chasing Cars'ın en kısa sürede 100 bin olması dileğiyle sizi kalpliyorum.
Emre abi, gerçekten o kadar güzel şarkıların var ki çocukluğumdan beri dinliyorum. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun afilli prensimiz, iyi ki varsın. Nice mutlu yaşlarını sevdiklerin ve seni seven bizlerle geçirmen dileğiyle.
Merhaba Emre abi. Doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, huzurlu ve bol başarı dolu yılların olsun.
Merhaba Emre abi, doğum günün kutlu olsun. Umarım sevdiklerine nice mutlu, huzurlu ve sağlıklı yaşların olur. İyi ki varsın. Sevgiler.
Sevgili Emre Aydın, təbrik edirəm. Ad günün mübarək olsun. Sevdiklərin və səni sevənlərlə neçə belə bundan da gözəl, xoşbəxt illərə inşallah.
Merhaba Emre abi. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Seni çok ama çok seviyorum.
Merhaba, ben Cem Yılmaz. Hayatının her döneminde mutlu ve sağlıklı olmanı diliyorum. Doğum gününüz kutlu olsun, sevgilerimle.
Dilerim yeni yaşını mutlulukla yaşar, başarı merdivenlerini rahatlıkla tırmanırsın. Ve dilerim yüzünüz hep güler, neşenizi hiç yitirmezsiniz. İyi ki doğdun Emre abi, Antalya'dan sevgiler.
Abi merhaba, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Umarım çok güzel bir sene geçirirsin. Antakya'dan sevgiler.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Bizimle beraber nice mutlu senelere. Seni çok seviyoruz Emre Aydın.
Emre abi doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu, bol konserli seneler olsun inşallah.
Doğum günün kutlu olsun abi, nice senelere. Benim için çok değerlisin, seni çok seviyorum. İyi ki varsın Afili Prens.
Doğum günün kutlu olsun Emre abi. İyi ki çocukluğumuzdan bir Emre Aydın geçmiş. İyi ki sen ve müziğin varsınız. Nice mutlu senelere.